Gelmedi mi? E, hocalarımızla işte hocalar hakkında görüşlerimizi, onlar da bizim kulüpler olarak bizim hakkımızdaki görüşlerini karşılıklı böyle birbirimizle istişare edelim diye toplanacaktık Sakarya'da. Hepsini bir seferde yapalım. Sonra arkadaşlar dedi ki her ilçeye gidelim, her ilçede arkadaşlarla görüşelim. Hepsi bir araya geldiği zaman söyleyeceklerini söyleyemezler. Orada birkaç kişi konuşur. Ondan sonra diğerleri konuşamaz deyince biz de sayıda uygun gördük. Böyle hepinizi ilçelerinizde ziyaret ediyoruz. Hendek, Akyazı, Geyve'deyiz şimdi. Geyve Pamukova'yı birleştirip yapalım dedik. Ama Pamukova'da iki takımımız var birinci kümede oynayan. Birisi de Süper Lig'de. Onun için bir canavar kardeşim Tanju gelmiş buraya. O şey tek vücut Pamukova'yı temsil ediyor. Şimdi e, Tarak'ta da bir canlarımız var. Biz biliyorsunuz kocaman bir aileyiz de e, Mekece'den Kozluğa kadar. Mekece en ucunda, Kozluk'ta en dipte, Akçakoca'nın orada. Orada da bir takımımız var. Böyle koca bir aileyiz biz aslında. Taraklı'da da bir takımımız var. Orada da kardeşlerimiz var. Onlara da arkadaşlarla gideceğiz. Onlar gelsin buraya kadar yormayalım bu havada diye söylemedik onlara. Şimdi e, hocalarımızla beraber geziyoruz. E, birinci devre neler yaptık, neler ettik. Hoşunuza gidenler var, gidemeyenler var. E, bize, e, hocalara istediğimiz gibi konuşa, konuşuyoruz onlar yokken. Biz yokken federasyonun hakkında bizi idare edenler ne, bu maçlar niye iptal oluyor, niye sahalarımız böyle falan, e, babam konuşuyoruz. E, o bizim olmadığımız yerlerde konuştunuz mu o gıybet oluyor. Şimdi hep beraber birbirimize söyledik mi ne söylersek sevap. İstediğimizi söyleyelim ama hep beraberken. Birbirimizin olmadığı yerde birbirimizi eleştirmeyelim. Niye? Birbirini seven koca bir aile olduğumuz için. Aile hataları kapatmaya uğraşır. Ondan sonra bir araya geldi mi o hataları nasıl tamir ederiz diye arkadaşlarla beraber, kardeşleriyle, babası, anası, koca bir aile hepsini birbirimize söyleyerek paylaşırız. Ondan sonra çözümlerini ararız. Şimdi bu akşam da Geyve'de ki takımlarımızın sorunlarını dinleyeceğiz. Burada her türlü soru sorabilirsiniz. Tabii birinci vazifemiz, işimiz spor. Sporu konuşacağız. Ama sporun dışında da problemler varsa bu bittikten sonra ben buradayım gene. E, sporun dışındaki sorunları da dinleriz. E, çözebileceğimizi çözeriz.
Derdimiz sadece spor değildir diye düşünüyorum. Başka sorunlarımız da oluruz. Çünkü koca bir aileyiz biz. Hep beraber olduğumuz zaman Sakarya'da bizden büyük yapılmayacak ne varsa, hangimizin problemi varsa bu olmaz diyeceğiniz hiçbir şey yok. Ama hep beraber olduğumuz zaman. Bunu hiç unutmayın. Bir de birbirimizi sevdiğimiz zaman. Seveceğiz. Ağızdan değil, kalpten birbirimizi seveceğiz. Sevmek kadar iyi bir şey yok. Birbirini sevenler hiç yanlış yapmazlar. Yanlış olsa bile hoş karşılarlar. Şimdi hakemlerimiz çıkıyor sahada, sizin hepinizin derdi hakem öyle yaptı böyle yaptı. Halbuki hakemler de bizim ailemizin bir parçası. Onların da bir parçası biziz. Böyle bilinmeli. Ee, birbirimize yaklaşımlarımız öyle olmalı. Şimdiye kadar iti, ne kadar itici görüyorsak akşam da seyrediyorsunuz işte koca adamlar neler yapıyor. Ee, siz e, sahalarda yanlış yapanlara kızacağız. Artık akşam bunları görünce ben utandım inanın yani. E, gitmiyorum da seyretmeye. Onlar profesyonel. Biz amatörüz. Amatörler candır. Her türlü çamur, batak, amatörler her türlü sorunlarını hep beraber çözerler. Asla onlar gibi de yapmazlar. Şimdiye kadar olanları da aile içindeki birbirine kırılan gücüne, e, anasına, kardeşine, babasına, babalara küsülmez, sakın öyle yapmayın da işte analara da hani ailedeki gürültüler gibidir, kırgınlıklar gibidir bizim sahalardaki problemlerimiz. Öyle görüyoruz, sizin de öyle görmenizi istiyoruz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Orada kardeşim, orada masa koyun.
Şey hemen masa hazırlasanıza.